Veliaht hız kesmeden tüm heyecanıyla devam ediyor. Yeni bölümle ilgili efsane haberler ortaya çıktı. Hepsinden bahsetmeden önce eğer siz de Veliaht'ı seyrediyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede herkese sayımızı göstermiş oluruz. Timur annesine kavuştu, artık geriye sadece Veliaht'ın gerçek yüzünün Esenler Otogarı'nda ortaya çıkması kalıyor. Gerçek Zafer'in her ne kadar dışarıya çıkamasa da fazlasıyla gaddar bir adam olduğunu anladık ve dışarıya çıkma sorununu en yakın zamanda çözecek büyük ihaneti de babasına yapacak. Çünkü gerçek Zafer, Timur gibi yönetemez, sevilmeyen biri olarak tarihe geçecektir. Yahya Kaptan da Zafer'in Timur olduğunu öğrenmesi an meselesi bu yeni bölüm içinde gerçeği öğrenecek. Zülfikar Karslı Timur'un gerçekten evladı olmasını isteyeceği zamana da geleceğiz çünkü gönlünü Timur'un annesine kaptıracak. Dizi ile ilgili gelişmeler, yeni haberler, oldukça videolar paylaşmaya devam edeceğim, bildirimleri açıp beklemede kalın, görüşmek üzere, hoşça kalın.